Selam sevgili asoiaf severler. Bugün uzun ve oldukça keyif alacağınız bir videoyla karşınızdayım. Zalim Maegor'un doğumundan büyüyüşüne, tahtı gasp edişine ve elinde tutmak için verdiği savaşa kadar uzanacak serinin ilk videosu bu. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda eleştirel bazda yorumlarınızı da çok ciddi bir şekilde önemsediğimi belirtmek istiyorum. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Rhaenys Targaryen'in ölümünün ardından geride bıraktığı oğlu Aenys, Kral Fatih Aegon'un tek çocuğuydu. Bu da büyük bir soruna yol açıyordu. Saray dedikoduları. Bu dedikodulara göre Aegon yeni bir eş alabilirdi. Çünkü tek sağ kalan eşi Visenya'dan çocuğu olmuyordu ve Visenya'nın kısır olduğu bile düşünülüyordu. Fakat gel gelelim ki fetihten sonra on bir yılı bu söylentilerin tutunacak hiçbir dalının kalmadığı yıl olacaktı. Çünkü Visenya hamile olduğunu açıklayacaktı. Kendinden emin bir şekilde bir oğlu olacağını söylemişti ve nitekim de öyle oldu. Fetihten sonra on ikide Kraliçe Visenya Targaryen bir erkek evlat doğurdu. Üstadlar ve ebeler hiçbir bebeğin bu kadar sağlıklı dünyaya gelmediği konusunda hemfikirdi. Bu bebeğin adıysa Maegor Targaryen'di. Doğduğu anda kilosunun abisi Aenys'inkinden tam iki kat fazla olduğu söylenir. Maegor ve abisinin arası hiçbir zaman iyi olamayacaktı. Çünkü Aenys veliahtı ve yetimdi. Bundan dolayı Kral Aegon onu hiçbir zaman yanından ayırmazken Maegor ise annesiyle vaktini geçirmekteydi. Maegor'un çocukluğunda Kral Aegon ve Kraliçe Visenya çoğunlukla ayrı yerlerde oluyordu. Kral gezilerde olmadığı zamanlarda ya kral topraklarında ya da Aegon kalesinde olurken oğlu Maegor ve annesi Visenya hep Ejderha Kayası'ndaydı. Bu durum halkın ve lordların Maegor'a Ejderha Kayası Prensi demesine yol açmıştı. Kraliçe Visenya oğlu üç yaşındayken onun eline kılıç vermişti ve bazı iddialara göre Maegor ilk olarak bir kediyi öldürmekle başlamıştı. Fakat bunun ileride Maegor'a atılacak bir iftira olması muhtemel. Neticede o daha zalim Maegor değil, bebek Maegor'du. Elbette Prens Maegor'un kılıç tutmaya erken yaşta başladığı su götürmez bir gerçektir. İlk silah ustası olarak annesi yedi krallıkta bulunan en ölümcül şövalyelerden biri olan Gavin Corbray'i seçmişti. Varis Prens Aenys ise babasının yanında o kadar çok zaman geçiriyordu ki savaş sanatı eğitiminin büyük kısmını kral muhafızlarından ve babasından alıyordu. Eğitmenleri onun çalışkan ve cesur olduğu kısmında hemfikir olsa da babasının gücüne ve cüssesine hakim olmadığı da aşikardı. Kral zaman zaman yaptığı gibi çocuğun eline Blackfyre'ı tutturduğunda Maegor'un abisi Aenys vasatın üstünde bir dövüşçü olarak kendini gösterebiliyordu.
Aenys ayrıca ata binmeyi çok severdi. Maegor da abisi gibi ata binse de atlara, köpeklere veya kedilere sevgi beslemezdi. Bir keresinde Maegor sekiz yaşındayken bir binek atı ahırda ona çifte atınca prens atı kılıcıyla öldürmüştü ve hayvanın çığlıklarına koşan seyis yamağının da yüzünün yarısını kesmişti. Ejderha Kayası Prensi'nin yıllar içinde bir sürü arkadaşı oldu ama hiçbir zaman dostu olmadı. Geçimsiz bir çocuktu, çabuk alınırdı ama çabuk affetmezdi. Öfkesi ise çok korkutucuydu. sekiz yaşında şövalye olan Maegor on iki yaşına geldiğinde kendisinden dört beş yaş büyük çocukları turnuvalarda atlarından atıyordu ve kale avlusunda tecrübeli kılıç ustalarını da mağlup ediyordu. Fetihten sonra yirmi beş yılına gelindiğinde on üçüncü isim gününde annesi Visenya ona kendi kılıcı Dark Sister'ı vermişti. Yani Maegor evlenmeden yarım sene öncesine denk geliyordu. Targaryenler arasındaki gelenek belliydi. Kız kardeş, kuzen, yeğen gibi yakın akrabalarla evlilik yapılması gerekirken Maegor'un böyle bir şansı yoktu. Alimler bu durumun sebebini Valyria'da bin tanrının onurlandırıldığını ancak hiçbirinden korkulmadığını ve bundan dolayı kimsenin bu geleneklere karşı çıkmadığı şeklinde açıklar. Bu inancın gücünün sorgulanamadığı Westeros'ta ise geçerli değildi. Kuzeyde eski tanrılara, demir adalarda boğulmuş tanrıya hala tapılsa bile diyarın geri kalanında tek bir tanrı vardı. Yedi inancı açıkça ensest evliliği lanetlese bile Aegon'un bir kız çocuğu olmadığı için bu durum gün yüzüne uzun bir süre çıkmayacaktı. Sonunda ilk evlenen prens Aenys Targaryen olacaktı. Fetihten sonra yirmi iki yılında Kral Aegon'un Lord Amirali ve donanma başı olan Akıntı Taşı Lordu Aethan Velaryon'un kızı Elisa Velaryon'la evlendi. Lady Elisa Prens Aenys'le aynı yaşta, yani on beş yaşındaydı. Kral Aegon'un annesi gibi bir Velaryon'du ve fenotipi bir Targaryen'den neredeyse farksızdı. Bu evliliğin kuzenler arasında yapıldığı varsayılmıştı ve oldukça mutlu bir evlilik olduğu hemen anlaşılmıştı. Doğan kız çocuğu Rhaena bir sorunu teşkil edecekti. Kral Aegon torununu kucağına aldığında hıçkırarak ağlamıştı ve ona çok düşkün bir hale gelmişti. Maegor ise sıralamada daha da geriye gitmekteydi. Herkes Aenys'in demir tahtın varisi olduğunu tartışmasız kabul ediyordu. Ancak şimdi Maegor veraset sırasında ikinci mi yoksa üçüncü mü? Bu merak ediliyordu ve tartışılıyordu. Kraliçe Visenya bu durumu önlemek için Rhaena ve Maegor arasında bir evlilik teklif etse de Aenys ve Elisa buna karşı çıktılar. Bu haberi duyan Yüce Rahip ise Kral Aegon'a bir mektup gönderip bu durumu onaylamayacaklarını bildirdi. Aynı zamanda Maegor Targaryen için kendi yeğeninin genç kızı Cersei Hightower'ı önerdi. Aegon bu evlilikle sağlanacak bağın farkında olduğundan oğlunu bu kızla evlendirmeyi kabul etti.
Böylece fetihten sonra yirmi beş yılında Ejderha Kayası Prensi Maegor Targaryen Lady Cersei Hightower'la evlenecekti. Eskişehir'deki Yıldızlı Sept'te Yüce Rahip bizzat nikahlarını kıyacaktı. Maegor on üç, eşi ise yirmi üç yaşındaydı. Ama gerdek törenine tanık olan lordlar prensin kuvvetli bir koca olduğunu söyleyip duruyorlardı. Maegor da o gece on iki kere gerdeğe girdiğini söyleyip duruyordu. Dün gece Targaryen hanesi için bir oğlan yaptım diye ilan etmişti kahvaltı yaparken. Oğlan sonraki sene doğdu ve çocuğa dedesinin adı verildi. Aegon'un babası Aenys'ti. Annesi ise Elisa. Yedi krallık bir kez daha bayram etmekteydi. Dedesi bu çocuk için bir savaşçı çehresine sahip de demişti. Artık veraset durumu da netti. Aenys babası Aegon'u, Aegon da babası Aenys'i takip ederek tahta çıkacaktı. Sonraki yıllarda Targaryen hanesi için başka çocuklar da doğacaktı. Kral için sevindirici, kraliçe için ise öfkelendiriciydi bu. Fetihten sonra yirmi dokuz yılında Elisa Viserys adında bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Fetihten sonra otuz dört yılında ise Jaehaerys'i doğuracaktı. Fetihten sonra otuz altı yılına gelindiğinde ise ikinci kızları olan Alysanne Targaryen doğacaktı. Prenses Rhaena kardeşlerini delilercesine severken Prens Maegor ve annesi Visenya aynı sevgiyi paylaşmıyordu. Alysanne'in doğumundan çok geçmeden fetihten sonra otuz yedi yılına gelindiğinde Kral Aegon felç geçirerek hayatını kaybetti. Öldüğünde torunları Aegon ve Viserys onun yanındaydı. Boyalı masa odasındaydılar ve kral torunlarına fetihlerini anlatmaktaydı. Babasının öldüğü esnada Ejderha Kayası'nda bulunan Prens Maegor, babasının naaşı kale avlusunda cenaze için hazırlanmış odun yığınına yatırılırken onun hakkında bir konuşma yaptı. Aenys babası öldüğünde kraliyet gezisi için yüksek bahçede bulunuyordu. Cenaze içinse hızlıca Ejderha Kayası'na geldi. Sonrasında ise babasının tacını taktı ve adının birincisi olarak taç giydi. Krallarına veda etmek için kayaya gelmiş olan lordlar sırayla Aenys Targaryen'e diz çökerken sıra Maegor'a geldiğinde Aenys onu ayağa kaldırdı ve yanağından öptü. Kardeşim, benim karşımda bir daha diz çökme. Bu diyara seninle ben beraber hükmedeceğiz, dedi. Kral ardından babasının kılıcı Blackfyre'ı, bu kılıcı benden daha çok hak ediyorsun. Benim hizmetimde bu kılıcı kuşanman beni mutlu eder diyerek kardeşine verdi. Maegor iki önemli Targaryen kılıcını da elinde bulundururken artık Dark Sister'ı Ejderha Kayası'ndaki odasında yer alan duvara asıp sadece Blackfyre kullanacaktı. Yıllar birbirini kovalarken Maegor yeni bir eş olarak Alys Harroway'ı alacaktı. Düğün Ejderha Kayası'nda Dul Kraliçe'nin önünde gerçekleşecekti. Yüce Rahip bu evliliğe şiddetle karşı çıktı ve Maegor'un büyük bir günah işlediğini dile getirdi. Herkes bu evlilikten sonra Alys Harroway'den Maegor'un fahişesi diye bahseder olmuştu. Öfkelenen Kral Aenys Targaryen kardeşine bir teklif yaptı. Ya Alys Harroway'ı gönder, eski eşini geri al Ya da sürgüne git Maegor. Maegor sürgünü seçti ve beş yıl sürgünle cezalandırıldı. Maegor, Lady'si Alys Harroway'i, ejderhası Balerion'u ve Blackfyre'ı yanına alarak Ejderha Kayası'ndan sürgüne gidecekken Aenys'in Blackfyre'ı geri istediği, Maegor'un ise majesteleri isterse gelip kendi alabilir diyerek cevap verdiği öne sürülür. Lady Cersei Hightower kral topraklarında terk edilmişti. Maegor ise yeni eşiyle Pentos'a gitmişti. Yıllar geçerken otuz beş yaşına gelen Aenys sık sık ishal sorunları ve mide ağrısından müzdarip bir hale gelmişti. Diyarın sorunlarıyla uğraşmak bu zayıf kralı çok yoruyordu. Büyük üstadın şifalarından hiçbiri işe yaramayınca dul kraliçe krala bakmaya başladı ve Aenys bir süreliğine iyileşir gibi oldu. Ancak oğlu ve kızının isteksiz birer misafir olarak kaldıkları Crakehall Kalesi'ni binlerce fakir dostun sardığını öğrendiğinde ani bir çöküş yaşadı ve üç gün sonra hayatını kaybetti. Babası gibi isminin birincisi Aenys de Ejderha Kayası avlusunda ateşe verildi. Cenazesine on iki yaşındaki oğlu Viserys, yedi yaşındaki Jaehaerys ve beş yaşındaki kızı Alysanne katılmıştı. Dul kraliçe Elisa onun için bir ağıt yakmıştı. Kralın kendi ejderhası cenazesini aleve verirken Vermithor ve Silverwing'in bu ateşe kendi alevleriyle ekleme yaptığı kayıtlara geçmiştir. Kraliçe Visenya cenazeye katılmadı ve ejderhası Vhagar'a binerek Dar Deniz'in ötesine uçtu. Döndüğünde yanında kara dehşet Balerion'a binen oğlu da vardı. Maegor ejderha kayasına tacı alacak kadar indi. Aenys'in yedinin imgeleriyle bezeli tacını değil, babalarının kan kırmızısı yakutlarla bezeli demir tacını. Tacı kafasına annesi yerleştirdi ve onu isminin birincisi, Andalların, Rhoynarların, ilk insanların kralı, yedi krallığın lordu ve diyarın koruyucusu ilan etti. Bunun üzerine orada toplanmış olan lordlar ve şövalyeler ona diz çöktü. Sadece Büyük Üstad Gawen buna karşı çıkmaya cesaret etti. Yaşlı Üstad, Fatih'in fetihten sonra bizzat kabul ettiği veraset kanunlarına göre Demir Taht'ın Kral Aenys'in oğlu Aegon'a geçmesi gerektiğini söyledi. Maegor, Demir Taht onu alacak güce sahip olana gidecek dedi ve hemen oracıkta Büyük Üstad Gawen'ı idam cezasına çarptırarak Blackfyre'la yaşlı adamın kellesini aldı. Kraliçe Elisa ve çocukları bu kanlı törene çok şükür ki tanık olmadılar. Çünkü cenazeden hemen sonra kayayı terk edip akıntı taşındaki babasının yanına çocuklarıyla beraber dönmüştü dul kraliçe. Bunu Maegor'a söylediklerinde kral sadece omuz silkmekle yetindi. Ardından bir üstadla beraber boyalı masa odasına çekilip diyardaki küçük büyük fark etmez bütün lordlara gönderilecek mektuplar dikte ettirdi. Westeros'u ateş ve kan bekliyordu.
Evet sevgili izleyiciler, ilk part bu kadardı. Öbür video bundan daha da uzun olacak. Maegor'un bu tahtı gasp ettiği andan itibaren verdiği tüm savaşlar ve sonunda ölümüne kadar uzanan bir video sizleri bekleyecek. Bu video bir ısınma videosuydu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi, aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar gerçekten benim için çok önemli. Çünkü sizlerin neyi sevdiğini önemsiyorum. Yani bu videoya fazla like gelirse, like oranı güzel olursa diyeceğim ki izleyiciler bu videoyu çok sevmiş, beğenmiş. Tak yapıştıracağım yeni videoyu iki üç gün içerisinde. Bu şekilde ilerliyorum. Ondan dolayı bu kadar çok like'larınızı atmanızı önemsiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.